Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Türk dizilerindeki entrikalar kadar karmaşık bir hikaye anlatacağım. Başrolde Serpil var ve onun dehşet verici planı. Serpil'in zamanı gelmiştir. Sevdiği adam Sadi, onun ezik diye adlandırdığı Zuhal ile evlenmek üzeredir. Serpil'in amacı bu iki genci ayırmaktır. Planına Zuhal'le arkadaşlık yaparak başlar. Zuhal iyi niyetli ve insanlara kolayca güvenen biridir. Bu yüzden Serpil'in kötü niyetini anlamaz. Bir gün Zuhal ve Serpil gelinlik provasına gitmek için dışarı çıkarlar. Ama Serpil'in hazırladığı tuzakla Zuhal ıssız bir yerde merdivenlerden çok kötü bir şekilde düşer. Serpil bu durumu Sadi'ye karşı kullanmayı planlar. Sadi'ye iftira atacaktır ve bu iftirada Sadi'den nefret eden kardeşi Gülçin'i de kullanacaktır. Zuhal'in evde olmadığı bir gün, Serpil ve Gülçin Zuhal'in evine gelirler. Zuhal'in annesi ve ablası da evdedir. Serpil, Sadi'yi kötülemek için konuşmaya başlar. Zuhal'e çok üzüldüm. Sadi bunu yapmamalıydı, elleri kırılsın. Zuhal'in annesi şaşkınlıkla sorar. Ne demek istedin Serpil kızım? Zuhal'in moraran yüzünden bahsediyorum. Teyzecim der Serpil. Zuhal'in annesi, kızım yanlışın var, Zuhal merdivenlerden düştüğünü söylemişti. Gelinlik provasına gittiğiniz gün diye cevap verir. Aman teyzecim, sen de saf gibi inandın mı? Doğru. Gelinlik provasına gittik ama sonra Sadi'nin yanına gittik. Sadi ile Zuhal arasında gerginlik çıktı ve Sadi kızın yüzünü morarttı. Buna kardeşi Gülçin de şahit. Zor ayırdık inan olsun. Zuhal size Sadi'nin kaba davrandığını söylemişti der Serpil. Zuhal'in annesi anlatılanlara inanamaz ve üzgün ifadeyle, kızım bunu benden neden gizler, neden gizledi ve merdivenden düşme hikayesini uydurdu diye sorar. Serpil, ah güzel teyzem, Zuhal Sadi'ye tutuldu. O yüzden gizlemiştir. Belki değişir mantığı diye açıklar. Zuhal'in annesi kızarak, kızım, madem bu kadar sert, Sadi'nin neden kadına şiddet gösterecek bir adam olduğunu söylemedin der. Serpil, ah be teyzem, değiştiğini sandık. Bu konuda Gülçin'in de dövülme payı vardı der. Zuhal'in annesi şok içinde, ne, kardeşine de mi el kaldırıyordu bu insafsız der. Gülçin iç çekerek, maalesef teyzecim, abimin az dayağını yemedim der. 2 saat sonra Zuhal eve gelir. Annesi onu odaya çeker ve sinirli bir tonda, bu merdivenden düşme hikayesini neden uydurdun der. Zuhal şaşkınlıkla, ne hikaye anne, gerçekten düştüm. Yerler kaygandı, yere düşmemle çakılmam bir oldu der. Zuhal'in annesi, Zuhal yeter. Serpil geldi ve her şeyi anlattı. Sadi seni dövmüş, kavga etmişsiniz der. Zuhal şaşkın bir şekilde, bu hangi ara olmuş, ben neden hatırlamıyorum? Neden bu şekilde çirkin bir iftira atıyor der. Annesi, neden iftira atsın? Sadi'nin kardeşi bile şahitlik etti. Ayrıca kardeşini de dövüyormuş bu insafsız adam der.
Zuhal gözleri dolu bir şekilde, anne kardeşini dövüyor mu bilmem ama yemin ederim bana elini kaldırmadı der. Annesi kararlı bir şekilde, kızım tamam bitti. Bu adamın seni azarlayarak konuştuğunu söyleyen sen değil miydin? O zaman şiddet de her şey yakışır bu hödüye. Akşam baban gelince ona da anlatacağım. Yüzüğü çıkaracaksın der. Kapı çalar ve Zuhal'in annesi kapıyı açmaya gider. Zuhal bu sırada Sadi'ye telefon eder ve Serpil'in iftirasını anlatır. Annesi içeri girer ve Zuhal'in telefonunu kapatır. Kiminle konuşuyordun sen der. Zuhal, Sadi'ye Serpil'in iftirasını anlattım der. Annesi, kızım hala aynı terane mi? Baban geldi, ona durumu anlattım. Yüzüğü çıkaracaksın der. Zuhal, baba baskısına dayanamaz ve yüzüğü çıkartır. Zavallı genç kız, sevdiğine bu şekilde iftira atılması ve aile baskısıyla yüzüğü çıkarmak zorunda kalır. Serpil ise yaptığı kötülüklerin ortaya çıkmasından korkarak ilk uçakla Hollanda'ya kaçar. Evet arkadaşlar, bu hikayeden çıkarmamız gereken ders, insanlara dikkatle yaklaşmak gerektiğidir. Herkesin niyeti iyi olmayabilir. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.